Manav Yem'den merhabalar. Bugün Uşak Sivaslı ilçesine bağlı Selçikler kasabasından
Mustafa.
Mustafa TİRYAKİOĞLU abimize konuk olduk. Ee, Mustafa abimiz Hasan Canbaz e, Bey'in e, yaklaşık on üç on dört aydan beri Manav Yem müşterisi. Ondan önce de bir hukukları söz konusu. E, şimdi Mustafa abimizi hem tanıyalım hem de bu bir yıllık geçen süre içerisinde Manav Yem'e ilişkin ne gibi e, tecrübeler yaşadı, olumlu olumsuz e, objektif bir şekilde kendisinden dinleyelim. Evet Mustafa abi, e, sizleri tanısak.
Mustafa TİRYAKİOĞLU ben. Selçuklar'da yaşıyoruz. Hayvancılık yapıyoruz. Kava yemimizi kendimiz yetiştiriyoruz.
Hı hı.
Ee, mesela suni yemleri süt verdiğimiz arkadaş Hasan Canbaz'dan alıyoruz.
Hı hı.
Ee, o da güvendiği firmalardan alıyor. Size güvenmiş, sizden almış. Ee, yemeğinizden memnunuz. Ee, hayvanlardan memnunuz. Asidozdur, alkolozdur böyle şeyler yaşamıyoruz fazla. Diğer yemler gibi değil. Ama biraz fiyatı pahalıdır.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Doğrudur.
Ee, ne bileyim. Bu şekilde memnunuz yani. Manav yemden memnunuz.
Mesela abi e, kendi herhalde fi bezelye onlara ekiyorsunuz, mısır ekiyorsunuz.
Tabii e, mısır ekiyoruz. Ee,
Hatta bu sene soya fasulyesi ekmeği planlıyorsunuz.
ekeceğiz. Bu sene ekmemiz lazım.
Evet yani.
Ee, şimdi yem alması pahalı geliyor.
Hı hı.
Ee, bakla ektik.
Hı hı.
Normal insanların yediği bakladan.
Hı hı.
Bunu tanesini öğüteceğiz. Ee, soya fasulyesi ekeceğim.
Hı hı.
Bir, ana yaklaşık ana ilk etapta ben ufak iş pek şey olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Yapamıyorum. Ee, iki dagar gibi, iki dagar gibi ondan, iki dagar gibi ondan.
Hı hı. Tamam abi.
Yani bir, bir kalite elde etmeyi düşünüyoruz yani.
Düşünüyorsunuz.
He.
Ağırlıklı abi akbaş simentalleri görüyoruz. Bu hayvanların e, melezleri.
Ee, melez, e, melez ırk e, daha bizde uygun.
Hı hı.
Mesela aladan mantafon alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ne bileyim mantafon hayvanlarımız vardı, onları sattık, etçil çıktı.
Hı hı.
Hani pek fazla sütten para kazanmıyoruz ama e, damızlık yetiştiriyoruz.
Hı hı.
Sağa sola damızlık veriyoruz.
Bunlar mesela dişi düveler, bunlar dişi taraf zaten.
Evet. Evet, erkek hayvan yok benim. Erkek hayvan beslemiyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Ee, mesela hayvanın durumuna göre aşı seçimi yapıyoruz.
Suni tohumlamayı siz bilinçli olarak seçiyorsunuz abi.
Veterinerlerimiz var. Suni tohumlama. Evet, tabii.
Hı hı.
Suni tohumlama. Mesela şu düve mesela e, alaca Holstein'dan doğma mantafon ırkı siyah jay diye bir tohum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mesela e, veterinerimiz bu hayvan bu aşı dedi, güzel dedi.
Hı hı.
Bir de biz bunu sattıydık, geri aldık geldik.
Öyle mi?
Öyle bir macerası var.
Macerası var.
Veteriner dedi niye sattın o hayvanı dedi.
He.
Bu dedi yirmi aşıdan dedi on altı tanesi tuttu.
Hı.
Bir tane dedi sende dedi dişi var dedi. Niye sattın dedi.
Yapma ya.
He.
Hepsi erkek çıktı normalde.
He, bunu geri sattığımız yerden Aldık geldik yani, öyle bir durum oldu.
Doğrudur. <laughs> Hayırlısı abi.
Evet.
Peki senede bir buzağı alıyor musunuz abi? Yani bu bir sene içerisindeki kızgınlıklardan, döl tutmadan memnun kaldınız mı mesela?
Alıyoruz, evet, alıyoruz. Alıyoruz. Hayvanların e, kızgınlıkları güzel gelişiyor.
Hı hı.
Hani nasıl diyeyim? E, bazı hayvanlar mesela iki güne kadar sürüyor, aşılayamıyoruz onu.
Hı hı.
Öyle bir güzel kızgınlık oluyor.
Çok güzel abi.
Şimdi bir tane günü bittik hayvanımız var. Nasip olursa ekiz doğuracak.
Hı hı. Çok güzel abi.
E, Sibel ineğimiz var mesela. Onda da ekiz buzağımız var.
Hı hı. Öyle mi? Maşallah.
He, onda da ekiz var. Tabii.
Hem de otuz beş litre süt veriyor dediniz.
He.
Tabii başlangıç kısmında.
İlk, ilk etapta öyle, öyle.
Akbaş oranında.
İlk etapta öyle. Sonra gebelik ilerlediği zaman düşüyor süt tabii de.
Hı hı. Hı hı.
İlk etapta öyle yani.
Doğrudur abi.
Yani şu an iki tane ikiz gebeliğimiz var. Nasip olsa akşam sık sabahlık doğacak yani.
Hı hı. Maşallah. Yani hem zamanında kızgınlık hem döl tutma hem ikizlik oranlarının yüksek olması oldukça iyi bir
He. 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 Bir de veterinerimiz güzel yani.
maşallah.
Çalışıyor adam, işini biliyor yani.
Çok güzel. Tabii bu konularda klinisyen veteriner hekimler önemli.
He. Şey mesela Uşak'ta e, hayvan hastanesini çalıştırıyor kendisi.
Sizin Hı hı.
Uşak merkezde.
Hı hı.
E, az buçuk hastalığı kendimiz gideriyoruz.
Hı hı.
Kendimiz tedavi ediyoruz. Mesela buradan gidiyoruz veterinerden ilaç alıyoruz, geliyoruz, yapıyoruz hastalığın durumuna göre.
Hı hı.
Ağır hastalıklarımız oldu mu?
Hı hı.
Mesela e, arkadaşımıza çağırıyoruz.
Hı hı.
E, her bir tahlilini yapar kendi burada.
Hı hı. Yani hem sürüyü koruyucu olarak işte az önce aşılardan bahsettiniz.
Evet, tabii. Tabii.
Onlu karma aşı.
Onlu karmamızı yaptık.
Hı hı.
E, mantar aşımızı yaptık.
Mantar aşısı yapıldı.
Sağılan hayvanlarımızda meme aşısını yaptık.
Meme aşısı yapıldı. Hı hı.
Yani böyle.
Yani hastalanmadan önce tedbiri alıyoruz.
Tabii aşı.
İşte hakkını veriyoruz.
Yani
Hayvan da bize karşılığını veriyor yani.
veriyor hayvan.
Hı hı.
İnsanoğlu gibi değil yani.
Evet. <laughs>
İnsan karşılık veremiyor, hayvan karşılık veriyor yani.
Doğrudur abi, haklısınız yani.
<laughs> Durum böyle.
Doğrudur. Peki abi manav yemi diğer üreticilerimize tavsiye eder misiniz?
Ee, tavsiye ederim tabii. Sağlıklı bir yem gibi geliyor. Mesela güvenle verebiliyoruz. Mesela Hasan abi tercih ettiği yem biz de tercih ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Daha ucuz yemler de var. Mesela onları da satıyor ama e, sağılır hayvan mesela e, herhangi bir yemi yediremiyor.
Hı hı. Evet.
Bir asidoz ve alkoloz olduğu anda hayvanın hayrını görüyor yani.
Hı hı. Dedin ilaca para gidiyor bu sefer. Ucuz yem alayım derken aradaki o farkı.
Yani bir mide rahatsızlığında biz mesela ben çok iki ay gitti hayvanın yani.
Hı hı.
Bir hayvanın iki ayı gitti.
Hı hı.
Bir iki ay demek e, ortalama iki bin lira demek yani.
Hı hı. Süt verimi yönünden işte ilaç parası iki bin lira. Zaten e, senede kaç çuval yem yediriliyor ki arada üç lira beş lira fazla verilse ne olacak?
He. Öyle. He.
Haklısınız yani.
Öyle çok para kazanmıyor zaten.
Doğrudur.
Kazanılmıyor da.
Hı hı.
E, ben verim almaya çalışıyoruz her şeye rağmen.
İyi maşallah.
<laughs> He.
Biz beğendik işletmeyi yani abi, gerçekten öyle.
Ya işletmemiz daha yeni, yapım öyle aşamasında da eksik yerlerimiz var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Doğru.
Öyle ya.
Doğrudur. Mustafa abi çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun bize vakit ayırdığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve alt tarafa yorumlar yazmayı unutmayalım. Bir başka röportajda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.